İyi günler. Batı Ermenistan Devlet Televizyonu Türkçe haberleri sunar. Batı Ermenistan Cumhuriyeti Parlamentosu'nun olağan oturumu. Lemkin adlı Soykırımı Önleme Enstitüsü imza kampanyasına başladı. Ermeniler ve işgal altındaki Batı Ermenistan, Doğu Ermenistan'daki Avrupa Birliği Gözlem Misyonu'nun temsilcileri ve Romanya Büyükelçisi Syunik bölgesini ziyaret etti. Gnel Sanosyan, sel afeti bölgesinde yürütülen çalışmalara ilişkin detayları anlattı. Zaten görüldü olgusu 451, 1920, 2022. Ermeni oyuncuların katıldığı Anora filmi Cannes Film Festivali'nde Altın Palmiye ödülünü kazandı. Batı Ermenistan Cumhuriyeti Parlamentosu'nun olağan oturumu 29 Mayıs'ta Skype'ın çevrim içi platformunda gerçekleştirildi. Oturumun açılış konuşmasını yapan Batı Ermenistan Ulusal Konseyi Başkanı Armenak Abrahamyan, parlamentonun 3. dönem kongresinin 2. genel kurul toplantısının yapılması ve birçok konuda tavır alınması detaylarına değindi. Batı Ermenistan Cumhuriyeti Parlamento Başkanı Nelli Harutyunyan, oturumun gündemindeki konuları sunarak 2 Haziran'da gerçekleştirilecek olan Batı Ermenistan Parlamentosu'nun 3. dönem kongresinin 2. genel kurul oturumunda gerçekleşecek Zoom toplantısı ile ilgili konuları milletvekillerine sundu. Oturum sonunda gündemdeki ve gündem dışı bir takım sorunlar da ele alındı. Lemkin adlı Soykırımı Önleme Enstitüsü Bakü lideri İlham Aliyev'e Bakü'de hukuka aykırı olarak tutulan tüm Ermeni esirlerin serbest bırakılması çağrısında bulunarak bu konuda imza kampanyası başlattı. Hayırsever, insansever Artsakh'ın eski devlet bakanı Ruben Vartanyan, Bakü hükümeti tarafından tutuklandı ve diğer önde gelen Ermenilerle birlikte yasa dışı bir şekilde gözaltında tutuluyor. Mesajda Bakü Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in bu Ermenileri derhal serbest bırakmasının zamanı gelmiştir denildi. Bu bireylerin sağlık ve durumlarıyla ilgili bilgi eksikliğinin son derece endişe verici olduğu söyleniyor. Bu kişiler Bakü'nün taraf olduğu Birleşmiş Milletler ve Avrupa İnsan Hakları Sözleşmeleri de dahil olmak üzere iç ve uluslararası hukuku açıkça ihlal ederek gözaltına alındı. Aileleriyle yetersiz iletişim, düzenli bağımsız izleme veya konsolosluk erişiminin olmaması ve yerel ve uluslararası avukatlara erişimlerinin engellenmesi de dahil olmak üzere gözaltı koşulları son derece rahatsız edici.
Azerbaycan, barış ve istikrarın bağlı olduğu uluslararası hukuk standartlarına ve insan haklarına saygı duymalıdır. Bu mahkumların hayatlarındaki her gün önemlidir. Doğu Ermenistan ile Azerbaycan arasındaki herhangi bir barış anlaşması onların serbest bırakılmasını da içermelidir. Mesajda Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'i hukuka aykırı olarak tutuklanan bu tüm kişilerin derhal serbest bırakmaya çağırıyoruz denildi. İşgal altındaki Batı Ermenistan'daki Ermeniler, Ermeni Apostolik, Katolikler, Evangelikler, Müslümanlaştırılmış ve gizli Ermenilerin torunları, Hamşen Ermenileri ve ayrıca Doğu Ermenistan'dan Batı Ermenistan'a giden işçi göçmenlerinden oluşan çok katmanlı bir topluluğu temsil etmektedir. Mevcut karmaşık gerçeklere ve tehlikeli eğilimlere rağmen yerli halk olan Batı Ermenistan Ermenileri bilimsel, kültürel, siyasi, ekonomik ve diğer alanlarda kimliklerini ve potansiyellerini korumaya devam ediyor. İşgal altındaki Batı Ermenistan Ermenilerinin karşı karşıya kaldığı başlıca zorluklar, asimilasyon eğilimleri, cemaat kurumlarının zayıflaması, el konulan kilise mülklerinin iadesi ile ilgili zorluklar, doğudan gelen göçmenler söz konusu olduğunda Ermeni tarihi ve kültürel mirasının korunması sorunu, Doğu Ermenistan'dan gelen göçmenler durumu ki olası sınır dışı edilme riski gibi zorluklardır. Bütün bunlara rağmen Batı Ermenistan Ermenileri hala belirli bir bilimsel, kültürel, ekonomik ve politik potansiyele sahiptir ve bu potansiyel hem yerel Ermenilerin sorunlarının çözümüne hem de Batı Ermenistan ile sürgünde yaşayan Ermeniler arasındaki bağların derinleştirilmesine ve Batı Ermenistan ile Doğu Ermenistan arasındaki ilişkilerin normalleşmesine ki iki Ermenistan arasındaki birliğinin teşvik edilmesine yardım edecektir. Avrupa Birliği'nin Doğu Ermenistan Gözlem Heyeti temsilcileri ve Romanya'nın Doğu Ermenistan Büyükelçisi Cornel Ionescu, Gapan Havalimanı'nın yanı sıra Meğri ve Agarak bölgelerini de ziyaret etti. Gözlem misyonunun X mikroblogunda yapılan gönderide bu konudan bahsediliyor. Romanya'nın Doğu Ermenistan Büyükelçisi Ekselansları Cornel Ionescu'yu Meğri ve Agarak bölgelerindeki Sünik Havaalanı'nda ağırlamak bizim için bir onurdur denilen notta Avrupa Birliği'nin Doğu Ermenistan'daki gözlem misyonuna sürekli desteğinden dolayı Romanya'ya teşekkür ediyoruz ifadesine yer verildi.
Doğu Ermenistan Bölge Yönetimi ve Altyapı Bakanı Gnel Sanosyan, sel nedeniyle afet bölgesi ilan edilen Davuş ve Lori bölgelerindeki bazı köylerde yürütülen çalışmalara ilişkin detaylar sundu. Bakan, 28 Mayıs'ta Debet Nehri'ndeki su seviyesinin 35 santimetre daha azaldığını, bunun da birçok çalışmanın organize edilmesini kolaylaştırdığını kaydetti. Bakan, dün akşam farklı yönlerde bir çalışma birlikleri oluşturduk dedi ve demir yolları, yollar, köprüler, enerji nakil hatları, gaz boru hatlarının restorasyonunun yanı sıra bölge sakinlerinin envanterlerinin çıkarıldığını ve gıda tedariki çalışmalarının da sürdüğünü sözlerine ekledi. Bakan Sanosyan, her takımın kendisine verilen görevi yerine getirmeye çalıştığını açıkladı. O ayrıca Ayrum istasyonundaki uzmanlarla istasyon köprüsünün geçici olarak hafif binek araçlar için kullanılabilir hale getirilmesi konusunu görüştüklerini de bildirdi. Doğu Ermenistan hükümeti selden etkilenen Davuş ve Lori bölgesini afet bölgesi ilan etme kararı aldı. 26 Mayıs'ta yoğun yağışlar nedeniyle Davuş ve Lori bölgesindeki bazı yerleşim yerlerinde su baskınları meydana geldi ve büyük maddi kayıplara yol açarak yol ve köprülerin çökmesine neden oldu. Sel nedeniyle 4 kişi hayatını kaybetti. Hükümet selden etkilenen köylerin acil sorunlarının çözümü için Davuş ve Lori bölgesindeki köylere toplam 300 milyon dram tahsis etme kararı aldı. Batı Ermenistan Televizyonu muhabirimizin ulusal çatışmalarımızı sunduğu görülen olgu 451 1920 2020 yazısına devam ediyor. Yıl 1920. 1920 yılında Ermeni tarafının yenilgisiyle sonuçlanan Türk-Ermeni Savaşı başladı. Olayları izlediğinizde iki sonuca varıyorsunuz. Ermeni tarafı Sevr Antlaşması'na çok fazla inanıyordu ve askeri yeteneklerini abarttı. Ya da Kemalist Türklerin Batı'nın dayattığı antlaşmaya uyacağını, aksi takdirde kana susamış Batı'nın işlerini bırakıp savunmaya koşacağını düşünüyordu. Kazım Karabekir'in birlikleri Tiflis'teki Ermeni iktidar yetkililerini 2 ay içinde Türklerin işgal ettiği Aleksandropol Antlaşması'nı imzalamaya zorladı. 1921 Moskova Antlaşması sırasında Bolşevikler, Sovyet Ermenistan'ın idari hattını Ahuryan ve Aras nehirleri boyunca çizerek aslında Türk zaferinin yalnızca bir kısmını elde ettiler. Şimdi Bolşeviklerin bize ihanet ettiğini söylemekte arzuluyuz. Ancak önemli bir gerçek göz ardı ediliyor. Moskova'da Bolşevikler Türkleri Aleksandropol'dan, şimdiki Gümrü'den ve Şirak Pambak bölgesinden çıkarmayı başardılar ve bu da Ermenistan topraklarını önemli ölçüde artırdı. Bolşevikler ayrıca Gürcistan ile ihtilaflı olan Lori'yi de Ermenistan'ın bir parçası olarak belirlediler.
Şöyle denebilir, peki neden daha fazla baskı yapıp Kars'ın Türklerden geri alınmasını istemediler? Belki de Bolşevikler bunu yapmamıştı. Çünkü 1921'de Sovyet Rusya yıkıcı iç savaştan yorgun düşmüştü ve sırf Ermenilerin iyiliği için Kemalistlerle yeni bir savaşa başlatmaya hazır değildi. Gelin en azından gümrüğü geri getirebildiğimiz için mutlu olalım. Bazılarına göre 1920 yenilgisi başka bir ihanetten değil, ilk Cumhuriyet'in zayıf bir orduya sahip, başarısız bir devlet olması, tüfüsten katledilen bir nüfus olması ve Ermeni diplomasisinin bir kez daha hayalleri gerçeklikten ayırt edememesi nedeniyle oldu. Tıpkı Mamikonyanların diplomasisinin 451'de başarısız olduğu gibi ve o zaman neden Sardarabat Savaşı'nı bir zafer olarak sunalım ki? 2024 Cannes Film Festivali'nde Altın Palmiye ödülünü yönetmen Sean Baker'ın Ermeni oyuncular Karen Karagulyan ve Vache Tomasyan'ın katılımıyla yaptığı Anora filmi kazandı. Altın Palmiye dalında 22 film yarıştı. Büyük ödül yönetmen Payal Kapadia'nın Cannes Film Festivali'nde 30 yıl aradan sonra gösterilen ilk Hint filmi olan Her Şeyi Işık Olarak Hayal Ediyoruz filminin sahibi oldu. Jacques Audiard'ın yönettiği Emilia Perez filmi jüri ödülünü kazandı. En iyi kadın oyuncu ödülü 4 kişiye verildi. Adriana Paz, Zoe Saldana, Carla Sofia Gascon ve Emilia Paz filminde rol alan Selena Gomez. Yorgos Lanthimos'un İyilik Türleri filminde başrol oynayan Jesse Plemons en iyi erkek oyuncu olarak tanındı. En iyi yönetmen Grand Tour filmi için Miguel Gomez, en iyi senaryo ödülü ise Madde filmiyle Coralie Fargeat'ın oldu. Özel ödül yönetmenliğini Muhammed Rasulov'un yaptığı Kutsal İncir'in Tohumu adlı filme verildi. Bugün için bu kadarını öngördük. Şimdi size Araks tarafından seslendirilen dünyaca ünlü Gomidas Vartabed'in Lorik Can adlı eseri sunuyoruz.
Siravolori, viravolori, lori, sevavolori, lori, can. Siravolori, viravolori, lori, Սևավոլորիկ, լորիկ ջան։
Eserin tamamını Batı Ermenistan Devlet Televizyonu'nun resmi sitesinden izleyebilirsiniz. Hoşça kalın.